Evet, Gezgin Nilüfer Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Çok şükür buralardayız. Evet, şimdi gelelim dil bilgimizin sözcükte tür konumuzun sonuna yaklaştık. Gezdik tozduk da değil mi? Hem geziyoruz hem çalışıyoruz. Hayat bu arkadaşlar. Gezeceğiz, tozacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Pasta börek videolarımı izleyin, gezi videolarımı izleyin ve biraz da çalışacağız, değil mi? Çalışmadan da olmaz. Evet, dil bilgimizin diğer bir konusu edat, bağlaç, ünlem. Hepsi beraber denir ama tabii ki ayrı ayrı işleyeceğiz. Edat, diğer adı neydi? Edat'ın göbek adı bilen var mı? Edat, ilgeç. Bunları da bilin arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Bunu mesela ilgeç diye sorduğunda şimdi öğrenciler takılıyor, bilemiyor. İlgeç ne? Ay, ondan sonra o soru gidiyor, canım yanıyor, canım yanıyor, gitmesin. Bunların göbek adlarını da bilin, tamam? Çünkü hep edatla bağlaçı karıştırırsınız. Mesela nedir? Özellikle şurada karıştıracaklarınızdan söyleyeyim. Mesela ben karıştıracaklarınızdan ancak sözcüğü çok karışan sözcük türlerinden biridir. Bunları beraber yapacağız. Ve hiç merak etmeyin. İle sözcüğü edat mı, bağlaç mı? O nedenle farklı geliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim şöyle edattan başlayalım. Dedim ya, edat, edat, edat. Evet. Edat dediğim gibi yazıyorum hemen. Neydi? Unutmadınız değil mi? İlgeç. Evet. Şimdi arkadaşlar ben edatlar için şunu <laughs> söylüyorum. Bilmiyorum katılır mısınız? Edatların tanımı şöyledir baktığınızda: tek başına hiçbir anlamı ve görevi olmayan. Yani bu tek başına hiçbir anlamı ve görevi yok. Ancak beraber kullanıldıkları sözcüklerle hem anlam hem de görev kazanan. Yani düşünüyor musunuz? Ben bunlar için şu benzetmeyi yaparım her zaman için. Öğrencilerim hatırlar. Onlar da bilmiyorum burada izliyorlarsa bu kalemun sözcükler derim. Bu kalemun. Neden bu kalemun? Çünkü tek başına hiçbir şey yapamıyor. Ama beraber ya da asalak sözcükler beraber kullanıldıklarında onun şekline göre, bu kalemun da böyledir biliyorsunuz. Bir internette gözlük reklamı izlemiştim. Çok güzeldi. Ben gibi böyle mesela kırmızı gözlüğüm burada mı? Evet, buralardadır. Neyse, evet. Bu kalemun üzerine kırmızı koyuyor, kırmızı oluyor. Sarı koyuyor, sarı oluyor. En sonra da artık böyle bu kalemun üzerine sarı, kırmızı, yeşil yerleştirdi. Böyle çizgi çizgi oldu. Çok güzeldi. İzleyebilirsiniz. İşte bunlar da bu kalemun gibi. Yani Girdikleri ortama uyum sağlayıveriyorlar ama tek başlarına hiçbir anlamları yok. Bu nedenle edatlar sorusu biraz daha zor. Neden? Onlarda daha çok görev ama edatlarda ise hem anlam hem görev. Evet. Hiçbir anlamı olmayan ama beraber kullanıldıkları sözcüklerle hem anlam hem de görev kazanan sözcükler. Mesela bu nedir? Nedir? E göre edatı ile hem edat hem bağlaç. Peki nasıl ayırt edeceğiz bunu? Eğer cümleye anlam katıyorsa ile edattır. İle yerine ve, virgül veya cümleden çıkardığınızda çok fazla, yani çünkü bağlaçın görevi adı üzerinde bağlama. Bundan sonraki konumuz edat ise anlam katıyor arkadaşlar. Burada ise edat olarak kullanılmıştır. Tamam. Kadar sözcüğü aynı şekilde, üzere, mek üzere sözcüğü edat olarak kullanılan, değil diye sözcükleri, e karşı, bakın bu da aynı şekilde karıştırılacak sözcüklerden biridir. Bana karşı hiç dürüst olmadı ki, bana karşı, e karşı. Dair, nazaran, den önce, den sonra, şöyle söyleyeyim, kez, den başka, karşın, aşkın diye, rağmen, karşılık. Burada bunların hepsi edat olarak kullanılır. Edatın kurduğu öbek cümlede isim, sıfat veya zarf göreviyle kullanılabilir. İşte buradan mesela kaynaklı. Yani edat sıfatın yanına gidiyor, sıfat ol veriyor. Zarfın yanına gidiyor, zarf ol veriyor. Ve daha sonra şu öbek dediğimiz grup, yani grup kuruyorlar bunlar, gruplaşıyorlar. Evet. Mesela şurada işte dev gibi, bakın gibi burada edat, değil mi? Mesela farklı görevde kullanılmıştır diyecek şimdi burada. Dev gibi bir adam dediğimizde, burada dev gibi bir adam dediğimizde ne oldu? Sıfat. Sıfat öbeği yaptı. Değil mi? Burada işte mesela iftardan sonra hep birlikte künefe yemeye gittik. Den sonra. Ne zaman? Den sonra olarak kullanılmış. Evet. Mesela en çok karıştıracağınız edatlardan biri, şöyle söyleyeyim. Yalnız, ancak, tek, bir, bir tek, şu yalnız. Yalnız değil mi arkadaşlar? Bunun yazımında çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü neden? I düşüyor. Şuradan aklınıza gelsin. Yalınız, yalın, ız. Yani burada I ünlüsü düşmüş oluyor. Tamam. Şimdi size birkaç örnek yazacağım. Birkaç örnek yazacağım. Diyelim ki Yalnız insanlar cümlenin ismini yazmayayım, mutlu olmazlar. He, neden? Belki de mutludurlar. Yani neden? Bize göre mutsuzdur mu? Yani göreceli bir kavram değil mi? Evet. Yalnız insanlar dediğimizde ne oluyor? Sıfat oluyor. Çünkü isimden önce gelmiş. Tamam. İşte bu özellikle yalnız çokça çıkacak sorulardan biridir arkadaşlar. Kaç farklı türde kullanılmıştır? Ya da örnek verir, örnekteki kullanımına benzer kullanım vardır der. O nedenle bu yalnız sözcüğüne çok çok dikkat ediniz. Şimdi bunu zarf olarak kullanalım. Mesela yalnız gitti oraya diyelim. Değil mi? Burada. Nasıl gitti? Yalnız gitti. Zarf yapmış. Tamam. Peki edat olarak kullanalım. Edat olarak kullanalım. Ne diyelim? Edat olarak kullanıldığında ne diyelim? Bu soruyu yalnız sen çözersin diyelim. Tamam. Değil mi? Sizi biraz onur edeyim. Mesela bu soruyu yalnız çözebilirsin. Yani yalnız sen çözebilirsin. Yalnız sen çözersin dediğimizde yalnız ne oldu? Burada edat oldu. Sadece anlamında. Yalnız. Tamam. Peki bağlaç olarak kullanalım mı? Kullanabilir miyiz? Evet, kullanırız. Mesela sinemaya gelirim. Yalnız bilet paramı ödersen dediğimizde. Canım o zaman herkes gelir değil mi? Yok arkadaşım sevmezsen gitmezsin. Ne olacak bir bilet parası diyelim. Evet, ne oldu? Burada da yalnız bilet paramı ödersen dediğimizde bağlaç. İşte gördüğünüz gibi ne oldu? Sıfat yaptık, yalnız sözcüğünü zarf yaptık, edat yaptık, bağlaç yaptık ya. O nedenle ancak sözcüğü de aynıdır arkadaşlar. Ancak sözcüğü de. Mesela diyelim ki ancak gelebildi. Ne oldu? Zarf oldu. Değil mi? Bu soruyu ancak sen çözersin. Edat oldu. Sinemaya gelirim ancak bilet paramı ödersen derken de ne oldu? Bağlaç oldu. Tamam. Peki. Siliyorum bunu. Yine karıştıracağınız edatlardan biri e karşı edatı. Tamam. E karşı. Evet. Diyelim ki şurada okula karşı Okula karşı ev tuttu diyelim. Okula karşı ev tuttu. Karşı mahallede oturuyor. Karşı mahallede oturuyor. Evet diyelim. Karşı geldi babasına diyelim. Ne oldu burada? E karşı edat. Tamam mı? Karşı mahalle dediğimizde sıfat. Karşı geldi babasına derken de zarf oldu. Tamam? Yani işte aynı sözcük zaten işte bu, ben her zaman ilk başta ne dedim size? Sadece kelimeye bakıp da soruyu çözmeye kalkmayın. Gerek anlamda gerek türde. Kullanıldığı yere göre tür değişiyor. O nedenle lütfen soruyu sonuna kadar okuyunuz. Tamam? Evet, kadar edatı, için edatı, göre, ile, biraz önce ileyi söylemiştik, değil mi? İçin sadece edat olarak kullanılır arkadaşlar. Biraz büyüteyim. İçin, evet, sadece edat olarak kullanılır. O nedenle ondan korkmayın. Ama o da anlamdan gelir. Özellikle mesela neden, sonuç ve amaç. Diyelim ki yapmak için aldı dediğimizde burada ne olur? Bu da çokça çıkan sorulardan biridir anlamda. Burada amaç ilgisi katar. Korktuğu için dediğimizde ise neden, sonuç. Tamam? Buna çokça dikkat ediniz. Kadar eşitleme, onu daha önce söylemiştik zaten. İleyi söyledik. Edat olarak nasıl karıştırmayacaksınız? Evet. Göre, e göre edatı. Bu da anlamdan çıkar. Mesela arkadaşlarıma göre daha başarılıdır. Karşılaştırma, bu da anlamdan. Üzere, okula gitmek üzere evden çıktı. Burada amaç. Yarın ödemek üzere sana 100 lira veriyorum. Şart, anlamdan dediğim gibi. Yalnızı biraz önce söylemiştim. Doğru da karşıyla, e karşı e doğru aynı. Aynı örnekleri e doğruya uygulayın. Evet. Gelelim edatlarla ilgili sorularımızı bir başka derse bırakalım. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.